Attım gözüne kadar kasamız var 34.000 TL. Hedef nedir? 100.000. Muazzam olur. 70.000 olur değerli dostlarım. Şöyle ikiye katlasak hoştur diyorum. Şöyle hard bir şekilde hard try yaparak başladık ama sıkıntı da var gibi duruyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapacağız karışık. Oğlum biraz kendine gel ya. Daha yeni başladık. Direkt tutmayak ya. Ya direkt la oğlum çarpan. Töz seni ha scatter. Sever misiniz scatter? <laughs> Nice bebeğim, güzel oldu. Güzel güzel güzel. Alalım yarmış kabak mı bir görek. <laughs> Önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanınızdayım. Unutmayın ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek az olduğunda bilelim değerli dostlarım. Yok ya, olmuyor ya. Olmuyor ya. Aha. Son dakika Congo'su mu? Of, çok kötü oldu değerli arkadaşlarım. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Önerdiğim oynadığım yerlerden bahsettim. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Görüyorsun değerli arkadaşlarım. Bir dakikada 12-13 <laughs> tuttuk. 12-13 tuttuk. Bu da zarar. Bu da zarar yazarsa zaten buradan dönüşümüz zor olur yani. Doğruyu söylemek gerekirse bugün sağlam tutacağız gibi duruyor derken yürüt oğlum biraz şuraya. Aynen. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> What is that diye sorma aşkım. <laughs> This is Bori. Ah, devam ettir şuraları. Biraz daha lazım. Bir 200x istiyorum değerli arkadaşlarım. Gitti güzelim 50 çarpan. Bir daha bir değdirdim. Güzel çarpan geliyor ama combo tarafı biraz zayıf. Şuraya bakın, 50 çarpan var. Aldığımız paraya bakın değerli dostlarım. Sever misiniz, zabağa mı koyarsınız diye soruyorum. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Haydi bir tane like atalım değerli arkadaşlarım. Bir daha yapıştıralım bakalım ya ne olacak. <laughs> İbrahim <laughs> giydin cicişlerini kam. Ben kurdum çadırı kam. Gel. <laughs> Birer tane like'larınızı bekliyorum. Vaziyetleri bozmuyoruz. Çılgın dönüşlerimiz var. 10.000 lira zararımız var değerli arkadaşlarım. Tam tamına 200x lazım. Aslında çok da bir şey lazım değil. Yani 200x çok da zor bir durum değil bu oyunlarda. Ama gel artık ama ya. Tehlike çanları çalıyor derken oh yerleştirdik o. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Al sana zalimin çocuğu. <laughs> Tırmanıyorum ben, esedeyim. Yağlama ekibi çekin kılıçları. Abi the link bak. <laughs> Abi the link, the link, the link. <laughs> Benim the linkini yiyeyim. Abini seveyim. Abini, abini, abinin. <laughs> At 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 herif. Oh kum kum kum. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Nice bebeğim. Tırmanıyorum. Cüf cüf. Cüf cüf. <laughs> Aşkım. <laughs> Tam kırdık table'ı. Cevizden table kırdık. <laughs> Muazzam oldu, muhteşem oldu değerli dostlarım. 14, 14, 28, 28, 28, 56.
66 nereden baksanız 5x'e yakın güzel bir kazanç var karşımızda. Şimdi ne yapalım? Şimdi şöyle artık vitesi biraz düşelim değerli dostlarım. Yeterince hard kovaladık. Şöyle 3-5 satın alım daha yapalım. Muazzam. 3 dakikada neler oldu neler değerli dostlarım. Biz ağırla başladık, ondan sonra bir şeyler oldu. Neler neler. <laughs> Neler neler değil mi aşkım? Aha geliyor geliyor geliyor. Oğlum çok mu düştük vites acaba ya? Çok mu düştük? At güzel bir çarpan, yarak burayı. <laughs> Yağlama ekibi çekin the linkleri. <laughs> Merdiveni getir, merdiveni merdiveni merdiveni. <laughs> Üfletiyorum. Çok güzel oldu, muazzam oldu. Her zaman böyle olmadığını biliyoruz. O yüzden ayağımızı yorgana göre uzatıyoruz. Dikkatli oynuyoruz oyunları. Tekrar söylüyorum değerli arkadaşlarım. Gaza gelmiyoruz. Siz gaza gelin diye ben burada video paylaşmıyorum bir defa. Orada bir mütabık olak. <laughs> Bir mütabık olak. <laughs> Değil mi aşkım? Kız! <laughs> Delirttin yine beni. At şuraya bir şeyler. Alo! Alo! <laughs> Oyun bozuldu. Cüf cüf! Cüf cüf! Şıkkır şıkkır! Sensational! Bam bam! Al sana zalimin çocuğu seni. <laughs> El dostlarım böyle olacağını. Alıştık ama devam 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 devam. Sabaha koymayacağım. Sabaha koymayacağım, devam. Biraz daha kovalayalım. Hayaller neydi? Hedef neydi? Nerelere geldik? Neler oldu? Hiç sormayın değerli arkadaşlarım. İsteyerek mi oldu? <laughs> Hiç. Hiç, hiç aklımın ucundan bile böyle bir şey geçmezdi. Hala kudurmuş gibi geliyor. Oğlum üstüne bu kadar vermezsin dedim. Sen ne yaptın sen? <laughs> Sen 3500 milyar. <laughs> Sen <laughs> palaveri yapıyorsun. <laughs> Zalimin kızı seni. Kız! Oğlum, bu kadar beklemiyordum. Bütün masa falan her şeyi kırdık. Hala çılgın bir şekilde geliyor değerli arkadaşlar. Olsun. Verdikçe öttürürüm biliyorsunuz. Sabaha koymam. <laughs> Bu neymiş ya gerçekten böyle? Şuraya bakın. Çok güzel güne denk geldik değerli arkadaşlarım. Yeni bir rekor kazanç. Yeni bize böyle yakışır. Gerçekten bize yakışır. Yeni bir rekor kazanç geliyor değerli dostlarım. Vaziyetleri bozmuyoruz. Haydi bir tane like atalım. Şuraya bakın. Siketir, miketir. Yağdırıyor zalimin oğlu. <laughs> Zalimin oğlu yağdırıyor. Haydi o zaman meşhur tarifimizi verelim değerli arkadaşlarım. Kendimi sağa sola çarpmaya başladım. Heyecandan. <laughs> İki tane fiske, bir tane bori. <laughs> Of, bir de thank you diyor abimiz en son. Oh. Koy koy koy. Bu ne ya böyle? Vallahi çok enteresan şeyler oluyor değerli dostlarım. 100x, 50x bilmem ne. Her şey havada uçuşuyor bugün. <laughs> Uzun zamandır böyle kolay, böyle rahat, böyle kısa sürede böyle büyük bir kazanç da sağlamışlığım yok değerli arkadaşlarım. Şuraya bakın hele. Devam değerli dostlarım. Şöyle bakıyorum, gerçekten bayağı bir rekor kazançtayız. Yeni bir rekor da kırabiliriz. Kendi rekorumu da kırabilirim. Nobody who knows diyorum abi. The link diyorum İbrahim. <laughs> The link, the link iyice dişini. <laughs> Şuraya bakın. Nazar mı? <laughs> Sever misin çıkarmayı? Bayılırım. Aç bebeğim. Ekmek düşmanı seni. Kurdum çadırı kam dedim. Dayanamadı geldi. <laughs> Biraz daha verir mi değerli arkadaşlarım? Verirse vuracağız. Sıkıntı yok. Şöyle bir 200 bin lira da muazzam olur ama. Bence. Bence şöyle bir 200-250 muazzam olur değerli dostlarım. Böyle ayın karını böyle ayın kaymağını alırım değerli dostlarım. Ay başında. <laughs> Ayın ilk haftalarında. Biraz daha deneyelim. Bir veya iki satın alım daha yapacağım değerli dostlarım. Şöyle bir nabzını ölçelim. Zaten hedefin şeyini belledik. <laughs> Hevesini belledik. O yüzden çok da zorlamak istemiyorum aslında ama sıkışan bir şey var mıdır yok mudur? Şöyle 1000x, az önce 1000x'ten fazla aldık mesela, o 8000 liralık satın alımdan bahsediyorum. Acaba o tarz bir şey daha var mıdır? Üste vermez diye bir şey yok değerli dostlarım. Öyle şeyler yapıyor ki bu. <laughs> Bu öyle şeyler yapıyor ki ham ham bile yapıyor. Şuraya bakın. Çok tatlı bir ekran. Yürüt orayı. Bir tane mavi. Karpuz da geldi komşu. Ham ham var mı? Ham ham çarpan nerede oğlum? Ah, çok erken başladık ya. Bir tane daha yapalım. Biraz daha artlaştıralım şöyle. Son satın alımımızı da yapıyoruz. Verdi verdi. Vermedi gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Nereleri gördük? 160, 165 hatta 167'lere kadar çıktık değerli arkadaşlarım. Muazzam bir kazanç sağladık değerli dostlarım. Yılmadan savaşmaya devam ediyor. <laughs> Belki sıkışan falan varsa şöyle aradan. <laughs> Şöyle biraz parmaklayalım diyorum. <laughs> Kaymağını alalım daha doğrusu. Lan sen bilirsin. Sen bilirsin, gidiyor. Haberin olsun. Gitme kal demen lazım. Bu neymiş? 2500 aldık. Gitme kal demen lazım. Bak bu güzel, böyle gel. Var mı yolluk? Bence yeterli değerli dostlarım. 20 bin lira geri verdik ama sıkıntı yok. Şöyle genel olarak bakıyorum. Nereden baksanız 110 bin lira böyle büyük bir rekor kazancımız var. Sizleri çok seviyorum. Videonun başına bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelerin linklerini şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmında sabitledim. Oradan link üzerinden üye olabilirsiniz. Bir sorun yaşarsanız da yanınızdayım. Gaza gelmiyoruz. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz.